Herkese selamlar. Ee, farklı bir içerikle sizlerle birlikteyim. Hırsız gibi giyindiğimin farkındayım. Dışarıdaydım, eve geldim. Üstümü çıkarmaya üşendim. Bu şekilde oturuyorum. Ee, şimdi içeriğimiz şu şekilde. BİM ve A yüz birin e, kataloglarına bakacağız. BİM Aktüel'e bakacağız. A yüz bir aldığına aldığına bakacağız. İkisini değerlendireceğiz. Bu haftanın kazanan marketi hangisi olacak ona bakacağız. Her hafta bunu değerlendirmeyi düşünüyorum artık. Çünkü yapacak daha iyi bir işim yok hayatımda. Öncelikle hmm, BİM'le başlamak istiyorum. Şimdi tam hangi tarih hangi tarihe denk, bunun dengi nedir emin değilim ama böyle bir ufaktan bakacağız. BİM'in önce on beş Aralık Salı günü için olan var. Bu haftaya bakacağız. Geçen hafta ve gelecek hafta bizi ilgilendirmiyor. Gelecek haftaya haftaya inceleriz, bakarız. Şimdilik e, Fairy bulaşık tableti doksanlı seksen dokuz lira tanesi bir liraya mı ne geliyor? İyi mi bilmiyorum fiyatı. Benim pek ilgimi çekmedi ama belki de fiyatı gerçekten iyidir. Bulaşık deterjanı altı tane altı yüz elli mililitre kırk lira bak. Bu iyi galiba. Bunun fiyatı harbiden iyi olabilir. Bu, bu iyi. Bunu emin değilim iyi mi? Belki iyidir ama bu cidden iyi gibi duruyor. Ee, bebek bezi <laughs> lazım olabilir hayatta ne zaman ihtiyacı. Gerçi o yetişkin bezi ayrı bir şey olarak satılıyor. Bu bize olmaz. Ama yani bilmiyorum. Yani Türkiye şartları sonuçta. Şu an alsanız bunların son kullanma tarihi yok. on sene sonra, beş sene sonra <laughs> böyle bir depodan <laughs> çıkartıp kullanılabilir kesin. Yani fiyatı üç dört katına çıkar. Ama ben, benlik bir indirim değil. Bu BİM'in salı günü indirimi pek ilgimi çekmeyi başarmadı. Ha, tüm ürünleri göster diyelim. Bingo Soft, yüzey temizleyici, peçeteler var. Ee, buzdolabı poşeti. Buzdolabı poşeti hmm, çok kullandığım bir ürün. beş doksan beş üçlüsü. Fiyat fena değil. Fiyat gerçekten iyi. Bu fiyatı gerçekten beğendim. Bu alınabilir bir ürün. Benim için yani diğerleri belki sizin için alınabilirdir ama bakalım. Olma teli. Sprey limon kolonyası. Fiyat fena değil. Yanda taşımalık, cebe atmalık beş lira. Bir de geri doldurma imkanın da var. Kutusu işe yarar. Kutuyu geri koyarsın. Hoş geldin Ertuş. L E D ampulü. Ha, L E D ampullü makyaj aynası. Hmm. otuzu hmm. Boyut olarak emin olamadım. Titreşimli yüz temizleme cihazı.
İlginç bir alet. <laughs> Cep boy vücut parfümü, takı standı. Ee, yeşim taşlı yüz masaj aleti. Hmm, herkesin yüzüne sürdüğü aletten gelecekmiş salı günü. Başka neler var? Başka inci taç, kaçırmayabilirim bunu. Bu gerçekten güzel ürüne <laughs> benziyor. Ampul duyu aparatı. Hmm. Bak bu güzelmiş aslında. Ee, ampul takabildiğin bir aparat. Yani direkt duyu aparatı. Fena değil fiyat olarak. Kullanılabilir. Masa üstüne ufak bir ampul koymak için falan tasarım açısından veya yere bir yere. Hmm. İşe yarayabilecek. Erkek boxer yedi doksan beş. <laughs> Tiplerine bayıldım. Kıpkırmızı. Slip çamaşır kadın. Kırmızı. Vay vay vay. Yeni yıl şeyi başlamış. Işıltılı bileklik. Hmm. Fondöten süngeri. Fena değil. Desenli kokulu mum. Fiyatı fena değilmiş. Güzel kokuyorsa alınabilir ama benim kediler mumları yere atar, mahveder diye korkuyorum. Şu takı düzenleyici boyut olarak nasıl bir şey acaba? Takı düzenleyici değil de benim masanın üzerinde çok gereksiz kablolar, saçma sapan şeyler var. Ufak bu tarz böyle içine eşya atabileceğim bir şey arıyorum. Fiyatı neymiş? yirmi yedi lira. Yani bir gidip incelemem gerekiyor. Olay yerinde görmem gerekiyor boyut olarak. Işıklı harfli pano. Bak değişik, oha değişik eşyalar var. Hmm, buraya istediğimizi yazabiliyor muyuz? Vay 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 vay, değişik şeyler geliyor salı günü. Ama yani asıl olay herkesin bildiği gibi BİM'de cuma günüdür. Ve e, cuma güne geçelim. Asıl kıyametin koptuğu gün cuma günüdür. E, dört K televizyon, kablolu yayın alabilme, RAM'i varmış televizyonun, ROM'u varmış. dört çekirdek, H D M I, Wi-Fi, iki bin sekiz yüz. Fena değil aslında, elli inç televizyon yani gayet de iyi bir fiyat gibi. Cyclone elektrikli süpürge, buharlı ütü, ütü masası. Genel olarak e, temel ev eşyaları üzerine kurulmuş. Fanlı elektrikli ısıtıcı. Bu tarz bir ürün ilk kez görüyorum. Yani BİM bu hafta çok güçlü değil. Belki salı günkü pano beni biraz etkiledi. Süs limon ağacı. Fig- <laughs> Bunun tipi mükemmel ya ben. <laughs> Aşırı iyi ya. Ee, bakayım kurbağa oyunu. Fiyatı çok pahalı be. Fiyatı cidden pahalı. Hmm.
Ahşap yer sofrası. Çocukken şunu e, arkasına ip gibi bir şey bağlıyordum. Bunu kalkan gibi kullanıyordum. <laughs> Sürekli bu şekilde geziyordum evde. Dedem de odundan bana bir kılıç yapmıştı. Bu şekilde geziyordum. Bunu görünce aklıma e, <laughs> o dönemim geldi. Neler var? Düdüklü tencere yüz lira. yüz lira. Ben düdüklü tencere fiyatlarına bakıyorum. Genelde uçup kaçıyorlar. Fiyatları iyi değil mi? Kare borcam. Yuvarlak tepsi. Borcamların fiyatları da fena değil gibi duruyor, bilemedim. Hmm. Bambu tuzluk biberlik. Ee, güpürlü runner seti mi? Runner seti ne ya? Bu ne ya bu? <laughs> Bu ne ya? Bunun ismi neden runner seti? Dikdörtgen tepsi. Ee, sport blender ve sürahi. İhtiyacı olana güzel itemler var. Ama hmm, aa, hmm, spor aletleri falan var. Hmm. Bu aralar evde çok kilo aldım da ilgimi çekti. Gerçekten as box, box torbası gelmiş. Geçen e, bu termos gelmişti ya Stanley'nin. Onu almaya gittiğimde çocuğun birisi alıyordu. <laughs> Böyle dövmeye hazır şekilde bekliyordu. Hani eve gitsem de şunu yumruk atsam diye bekliyordu böyle. <laughs> O dönem var. O dönem mi? Aynı dönem mi bilmiyorum. Ellerinde kalan bir tane boks torbasını soruyordu. Eve götürsem de şunu yumruklasam. Ee, fazla ilgimi çeken bir şey göremedim. Pijamalar, eşofman altı. Fiyat bilmiyorum piyasasını. Şu leopar desenli olandan, ha, kadın eşofman altıymış ya. Bana olur mu ki? Ben ayı gibi bir şeyim ama. Eğer olursa leopar desenli olandan alabilirim kesinlikle. Ee, <laughs> ilgimi çekti. <laughs> Hmm. BİM bu hafta biraz... Aha, panço mu? Hmm. Vallahi alırım bunu ya. Kadın yazıyor ama ben bunları artık geçtim abi. iki bin yirmideyiz. <laughs> Bu yazının bir anlamı yok. Bu yazının hiçbir anlamı yok. <laughs> Bunları geçtik artık. Ee, simli seccade var. Simli kadın bandanası. Panço ihtiyacı çekiyorum evde. Panço ihtiyacı var. Ve güzel olabilir, eğer hoş bir pançoysa gidip alabilirim. Ee, genel olarak zayıf buldum BİM'i bu hafta. Yani A yüz bir güzel şeyler sergilemişse BİM'i alt üst edebilir. Bakalım, birkaç güzel ilgimi çeken ürün vardı. Onun haricinde BİM'i bu hafta için zayıf buldum. A yüz bire geçiyoruz. A yüz bir şimdi on yedi Aralık'tan itibaren var. Bir de Haftanın Yıldızları diye bir bölüm var. Bu biraz geçmiş. Şu an e, Bizim için önemli olan sanırım Perşembe günü. Diğer şeylerini e, yarışmaya ne yazık ki katamayacağız. Böyle bir sıkıntı söz konusu. E, inceleyelim Perşembe günü neler var. dört K Ultra Smart elli beş inç T V. Hmm. Özellikler benzer. Bu e, elli beş inç, öteki elli inçti. üç bin altı yüz markası e, high level'mış televizyonun. Fena durmuyor yani. Eh. Öteki de tercih edilebilir. Neymiş? elli inç Smart L E D T V. Hmm. Bluetooth kulaklık var. Markası ne? Q C'ye bu babam almıştı galiba bundan ama bilmiyorum performansı nasıl. Daha teknolojik bir e, perşembe günü bekliyor bizi. Çamaşır makinesi var. E, televizyonun markasını ilk kez duydum. Nordmande'yi. E, bakalım, inceleyelim. Hmm, daha serseri bir giriş yapmış A yüz bir. Şimdi fena ürünler yok baktığın zaman. Mesela Bluetooth A U X araç kiti. Mesela şu güzel olay. Eğer aracınızda sadece A U X girişi varsa bunu alıp takıyorsun. Ee, tam tersi mi bu? <laughs> Bir dakika, Bluetooth A U X müzik e, yok yok yok. E, direkt olarak bu, evet. A U X'tan Bluetooth'tan müzik verebiliyorsun araca. Direkt Bluetooth'tan bağlayıp Spotify'dan istediğin müziği dinleyebiliyorsun. Güzel ürün. Genelde sorunlu oluyorlar biraz ama düzgün çalışıyorsa, bir şey yoksa zaten sorunu varsa da götürürsünüz herhalde, iade kabul ediyorlardır. Neler var? Kablo, kablosuz mu? Bluetooth kulaklık yirmi iki T L. Alsam mı bunu ya? <laughs> Bilmiyorum. Bu hafta ben teknolojik ürünlere kendimi kaybeden bir adamım. Yani ototeypleri olsun, araç içi kamera sistemleri olsun. Bu hafta A yüz bir beni biraz daha etkiledi. Bunu söylemem lazım. Daha arabalara yönelik bir hafta tercih etmiş A yüz bir. Mantıklı, kış geliyor. Yani antifrizli cam suyu eklemişler buraya. Araç için yangın söndürücü. Mesela evde de bulunabilir, bundan alınabilir yani. Tabii evde işe yaramıyor mu? Araç için <laughs> önermişler ama bilmiyorum. Kol dayama alanı şeyi, buz çözücü. Mesela bak A yüz bir daha mantıklı ilerlemiş. Gerçi BİM de kırmızı donları eklemiş. Bilemedim. Onlar da kendince bir şey yapmış. Neler var? Ee, onlar da kendi blenderını yapmış. Çay makinesi eklenmiş. Ee, bir tane süpürge var. Birkaç eşya. <laughs> Şu şeyden benim evimde var şu. <laughs> Dijital yazı tahtası. Tek tuşla silme. Kardeşim bunu iki dolara mı ne? bir dolara mı almıştı AliExpress'ten?
Çok e, eğlenceli aslında da pili bitti galiba bendekinin. iki yıl garanti. Mıknatıslı arka yüzey. Fena bir ürün değil ama otuz lira biraz fazla geldi ya. on beş lira civarı bir fiyata satılması gerektiğini düşünüyorum. Yani yirmi olsun en fazla. otuz biraz fazla geldi. Fena ürünler yok. Teknolojik şeyler var. Saç düzleştirici. <laughs> Bana yarayacak bir ürün değil. Aha. Hmm. Şu kitaplıklardan bir tane aslında güzel olabilir. Birkaç böyle hani gereksiz eşyam var. Bunları işte az önce bahsettiğim gibi böyle bir kitaplık da olabilir. Ee, ki yani hmm, boyamaya falan da müsait bir rengi var. Kolayca boyanır mı bilmiyorum. Daha önce pek nesne boyamadım. Rengi opak beyazdır. Bir tane katlanabilir yaylı yatak var. Şimdi A yüz bir bu hafta yani bu ürünle beni kazandı. Katlanabilir yaylı yatak oldukça ilginç bir ürün. <laughs> Bilmiyorum, ilk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda ve yani benim hayata bakış açımı şu an bir tık genişletti ve A yüz bir bu haftanın şu an için kazananı. Yani üzgünüm ama şu ürünle benim, benim kalbimi kazandı. Hani rahat mıdır, işe yarar mıdır bilmiyorum. Ama yatak katlanabiliyor. Yani <laughs> daha ne yapsın adamlar? <laughs> Katlanabilen yatak geliyor. Ee, kaseler falan var. Saklama kapları var. Ee, güzel, fena değil fiyatlar. Fazla da artmamış yani. Aha! Aha! Silikon spatula var. Ben bayağıdır silikon spatula arayışındayım. Sürekli evde humus falan yapıyorum. Böyle onun dibini sıyıramıyorum. Silikon spatulam eksik olduğu için e, böyle bir sorun yaşıyorum. Eğer bulabilirsem güzel olur. Borcam burada da var. üç bin C C. Şekil olarak benim daha çok işime yarayabilecek bir borcam söz konusu. Bunu alabilirim eğer bir gidersem bir borcamları gözden geçireceğim. Şu tabaklar biraz kalitesiz duruyor. Ben bakmıştım ya, fena değil, kullanılır yani. Ama ne bileyim böyle dokusu falan bir rahatsız edici. A yüz birden çok fazla ürün satın alan bir adam olarak hani diğer ürünlerine göre kalitesiz. Hani herhangi bir markayla karşılaştırmıyorum. A yüz bir standartlarına göre en son kalitesiz bulmuştum. Tabii aynı üründen mi söz ediyoruz? Bir gidip görmem gerekiyor. Bakacağım. Tekrardan incelemek için orada olacağım. Ee, nevresim takımları var. Sütyen var. Bebek çorap havlu ikili. Arko ne, klasik krem kolonya. Burada kolonya mesela yüz mililitresi. Ya mesela bunu gidin abi BİM'den alın. Mesela kolonyayı pahalı. Sprey kolonya ve çok acayip ama sprey gibi. Belki amacı farklıdır, emin değilim, bilmiyorum. Hmm, diş fırçası. Tuzlu tereyağı. Şunu ben çok kullanıyorum. Bunu önerebilirim. Kajunu var, tavuk baharatı var falan filan. Ee, gerçekten başarılı bir çeşni şeyi. Yani tavuk çeşnisinin içinde hoşuma gitmeyen bir tat var. Onu tam çözemedim ama ya özellikle yani böyle Hoş bir baharatımsı bir tat veriyor. Kolay bir baharat yani kolayca e, benim gibi et yemeyen adamlardansanız böyle ne bileyim soya kıymasına falan etimsi bir tat vermek için hani soya kıyması, soya bununla ya da salçayla şununla beraber kavurduğunda oldukça başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor. Ee, başka neler var? Şokeley var. Bu aynı günde miyiz? Perşembe gününde miyiz? Ee, burada da bezler var. Kellogg's var. Bir şeyler. Dondurulmuş pişli soslu kanat. Fiyatı fena değil gibi duruyor. Bunun fiyatı da fena değil. A yüz bir bu hafta ezmiş gibi hissettim. Yani BİM mesela birkaç ürünle öne çıkmış gibi geldi. Özellikle bu salı günü satılacak yazı yazılabilen saçma sapan alet benim ilgimi çekti. President kaşar peyniri. Böyle bir peynirleri yoktu. Yeni bir ürün gelmiş. Yeni bir ürüne geçiş yapmışlar. Oha! Oha, bin iki yüz gram tost peyniri. Oha! Hmm. Bu aralar sadece tost yiyorum. Bu tadı kötü bir <laughs> peynir. Ya o kadar güzel. Ya kötü diye demeyelim. Yani yemeği seviyorum ama iyi değil. Evet, iyi değil diyebiliriz. Ama fiyat gerçekten iyi. Fiyatı iyi. Başarılı. Bu hafta bir A yüz bir ziyareti yapmam gerekecek Perşembe gününde. Bu haftanın kazananı belli. A yüz bir bu hafta biraz ezici davranmış. Araba ürünlerinden tutun teknolojik cihazlara kadar ve özellikle son noktayı katlanabilir yatakla koymuş. Ee, bu haftanın kazananı bizler için A yüz bir. <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Haydi görüşürüz.